Eğer hayatınızda bir narsist varsa, iş arkadaşı olur, partneriniz olur, ailenizden biri olur. Onlara boşuna mesela kendinizi anlatma gereğinde bulunmayın ha. Onların çünkü kendi doğruları vardır. Kendi bildikleri vardır. Kendi doğru kabul ettikleri vardır. Ve beyinlerine bu kazımıştır ha. Siz ne kadar anlatırsanız anlatın, ne kadar kendinizi ifade etmeye kalkarsanız kalkın, hiçbir şekilde onun kafasına bir şey koyamazsınız. O her seferinde yalnızca kendi bildiğini yapar, yalnızca kendi öğrendiğini okur, kendi doğrusundan asla şaşmaz. Zaten sizi bir böcek olarak gördüğü için hayatında, bir köle olarak sizi gördüğü için hiçbir şekilde mesela ona anlatamazsınız, diyemezsiniz ki mesela bu böyledir, bu şöyledir. Siyahsa beyazdır, beyazsa siyahtır onun gözünde. Anladınız? Kendinizi harap etmeyin ha. Bunlardan kurtulmanın, bunların zararlarından kurtulmanın tek yolu onlarınla aranıza mesafe koymaktır. Başka alternatifi yoktur. Narsist her şeyi yalnızca kendisi biliyor, yalnızca kendisi doğru yapıyor, yalnızca kendi bildikleri vardır. Kendi düşündükleri doğruları vardır. Sizinle ilgili bir fikri, bir zikri, bir şeyi yoktur. Boşuna hayatınızı harap etmeyin. Boşuna kendinizi o insanın hayatını kurtarmak ya da o insanı düzeltmek için çaba sarf etmeyin. Yapacağınız bütün çabaların tamamı akıntıya karşı kürek çekmek gibidir. Hem de hızlı bir akıntıya karşı. Ne kadar çekerseniz çekin küreği, işin sonunda hep durduğunuz yerde durursunuz. Üstüne üstlük de durduğunuz yerde dursanız da iyidir. Sizi geriye götürür. Kanınızı emer. Anlatmaya kalkarken fıttırırsınız, sinir krizleri geçirirsiniz, depresif olursunuz. Her şey gelir başınıza. Anksiyeteleriniz oluşur, panik ataklarınız oluşur, sinir hastası olursunuz. Bunları unutmayın. Bunun için bir narsiste asla, asla çaba göstermeyin.